Rusya savaşını biliyorsunuz değil mi?
Ne?
Ukrayna-Rusya savaşını dünya görüyor.
Evet evet.
Türkiye'nin konumunu da görüyor.
Tabii.
Dünya liderleri bugün niye Türkiye'ye koşturuyor?
Abi bunlar ırkçılar ya.
Çünkü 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 Türkiye dik duruyor.
Çünkü Türkiye işine yakın. Kadın çıkalım kardeşim ortalık.
Düşüremezsin kardeşim.
Elini çevirmiş.
Kamerayı kapatıyorum.
Hayır orası ne?
Elini çek ya.
Yani Türkiye'nin duruşunu, yani bugün dünya liderlerinin hepsi koştura koştura geliyorlar Türkiye'ye.
Sen
Niye, niye geliyor? Bugüne kadar niye gelmedi?
Çünkü Türkiye orada iyi bir politika izliyor.
Evet, yani işte anlat anlatmak istediğim konu o yani.
nasıl bir dinsizlik, imansızlık?
Kardeş ben bak.
Milleti ne birbirine düşürüyorsun?
Ya biz düşük konuşuyoruz.
Sen niye ırkçılık yapıyorsun?
Kardeş konuşuyoruz.
Sen niye bir siyaset üzerinden yapıyorsun?
Kardeş el, elini kaldırma.
Sen elini indir o zaman öyle be.
Gel abi.
Kapat kamerayı.
Evet abi o konuda sıkıntı yok.
Yani e, demek istediğim
Ya sen kimsin ya?
Ya sen kimsin?
Ben işimi yapıyorum.
Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı.
Ben basit iş yap.
Milletine birbirine düşürdün.
Kardeşine bak.
Ne ırkçılık yapıyorsun? Kaç kişi öldü lan bu doğada?
Kardeşine bak.
Kaç kişi insanlar katledildi?
İşine bak tamam. Bağırma bağırma.
Lan kay git.
Bağırma. Bağırma.
Lan kay git.
Bir konuşuyoruz.
Şerefsizler.
Efendim diğer soru da şu.
Ne konuşuyorlar? İnsanları birbirine düşürüyorsunuz.
Eskiden emekli olan
Ya ya bırak ya.
eskiden emekli olan birisi daire, ev, araba alabiliyordu.
Ka katletmiş millet hala ırkçılık. Neye bak ya biz.
Şimdi ne yapıyor?
abi, emekli olan kim araba ev almış bugüne kadar
Lan kalk git.
iki binden önce.
ya? Ben ben de emekli oldum iki binden önce.
Ya kapat abi, sen daha röportaj ne yapıyorsun?
Ben de emekli oldum ama ev araba alamadım.
Gitsene lan sokakta. Bir de Malatyalıymış o.
Az mıydı?
Hala bak ya.
Yani o emekli olup da ev araba alan diyenler hikaye abi, kim almış? Ben emekli iki bin dörtte emekli oldum, ben niye ev araba alamadım abi?
Tamam.
Bak.
Ülke.
Hala röportaj yapıyor ya.
Fabrika yok diyorlar.
Nasıl fabrika yok? Bu, bu kadar insan nerede çalışıyor, fabrika yok abi?
Mesela adam diyor ki ben çok teşekkür ederim, sağ olasın.
Yani fabrika yok da bu kadar insan nerede? Herkes boşta mı yani?
Kardeşim sen hala niye röportaj yapıyorsun ya?
Yeteri kadar yoktu. Ya senden mi izin alacağım? Ben sana bak.
Benden alacaksın lan, ben buranın vatanı.
Kardeşim.
Sen benim topraklarımda kardeşi kardeşi düşüreceksin ha.
Ya ben bak bak. Bak ben ben cum bak bak.
Ya bıraksana abi. Sen benim topraklarımda ya ne göstereceksin lan, bir dünya kartım var lan.
Tamam kardeşim. Tamam kardeşim.
Bıraksana.
Terbiyesiz.
Ya gelsin. Değil mi? Siktir git lan köpek. Oğlum kaç kardeşimiz düştü biliyor musun, öldü, şehit düştü. İbneler.
Ya benim
Ya bıraksana.
Nasılsın?
İyidir abi.
Bu hafta sonu seçim olsa oyumuz kime?
Kime olacak ya, AK Parti olur.
Neden AK Parti?
Refah Partisi olur. Şimdi neden olur? Şimdi baktığında ülke geri.
Sen çalışıyor musun? Biraz konuşalım.
Ya şimdi çalışmayla bir alakası yok.
Yok, geçinebiliyor musun yani?
Şimdi çalış. Şimdi ekonomi ya ekonomiyi bırak abi. Önemli olan vatandır, millettir. Şimdi sen baba şimdi vatan millettir.
Tamam da vatan da olsun, ekonomi de olsun.
Bugün C H P'nin yaptıkları ne? H D P ile neden birleşmişler?
Ben C H P'yi savunmuyorum.
Baba yo yo bugün C H P'nin H D P yo yo ta ekonomi olarak da konuşuyoruz. Şimdi bugün zam yap.
Geçimini düşünmen gerekmez mi?
Şimdi burada milleti kışkırtabiliyorsan. Burada millete ekonomi, bu adam ne diyor?
Bak bak dostum, sen tek sen tek varsın.
Zorla konuşsa katarlar içeri.
Benim amacım kimse kışkırtma değil, anlamak.
Yo yo ben ben şey yo doğru da ben sana ona bir şey demiyorum. Ben sana şey ben AK Parti'ye de veririm, Refah Partisi'ne veririm.
AK Parti oyunu yazdık.
Verememiz sebebi ülke açısından da. Şu zam olmuş, bu zam olmuş. Amerikan zaten emperyalizm güçler zaten buraya dalmış. Ülkemize dalmış.
Her zaman vardı zaten.
Ya yıllardan beri var. E bugün Erdoğan'ın ülkeye gelişi, emperyalizm güçler, ondan sonra Güneydoğu'da yapılan olaylar, ondan sonra Batı ülkelerinde, Suriye'de, Irak'ta, Orta Doğu coğrafyasında, yani bu ülkenin nedir? Elektriğe zam.
Oya zam. Ekonomi desen millet açlıktan ölüyor. Doğru mu? Ya şu geliyor.
Ama yirmi yirmi lira AK Parti var ama.
Olabilir. Olabilir.
Yani bir çözüm üretip kim, bizi kimse muhtaç etmeyebilir de.
Yani şimdi bunu neden biliyor musun şimdi? Baktığında insanlara, tamam mı? Şimdi insanlar aç. Doğru mu abi?
Tamam.
Neden aç? Şimdi diyorlar ki fakir fakirdir, zengin zengindir. Doğru mudur?
Senin fikrin önemli.
Benim fikrim nedir biliyor musun?
AK Parti diğer soru sorayım mı?
Bu, benim fikrimi söyleyeyim mi? Milletin yapacağı tek şey nedir biliyor musun? Ekonominin kazanması, güçlenmesi, insanların aç kalmaması, birlik ve beraberliktir. El ele verirse Kürdünden tut, Türkünden tut, Lazından tut, Çerkezinden tut. Hepsi el ele verirse bu millet şahlanır. Rahmetli Necmettin Erbakan'ın bir sözü var. Kürdü Türk'ten ayırırsan dedi. Kürt Türk mü?
Ne Türk ne Türk Tamam.
Ne Türk kalır ne Kürt kalır. Eğer Kürt'le Türk bir olursa dünyayı fethedersin.
Tamam. Diğer soru şu efendim. Ee, eskiden diyorlar ki emekli olanlar ikramiyesiyle bir ev ya da araba alabiliyorlardı. Bugün emekli olan birisi, kardeş soralım gel. İkramiyesiyle bir şey alabilir mi? Ne alabilir?
Şimdi şimdiki emekliyle eski emekliyi bir tutamayız. Şimdi eski ekonomiye baktığında doğrudur. Eskiden öyle bir şey vardı yani, şimdi para para değildi.
Para pul olmuş.
Şimdi Erdoğan'ın gelişiyle şimdi doğrudur, ekonomi biraz sıkıntıda. Hele şeye baksan, ona baksan, şuna baksan. Ama şimdi emekli önemli olan bunlar değil abim. Önemli olan herkesin birlik ve beraberlik içinde yaşaması.
Onu anladım. Onu söyledim. Son soruyu sorayım.
Ben yine de söylüyorum, bak yine söylüyorum ki birlik beraberlik, ona buna bakmayın. C H P'nin hedefiyle H D P'nin hedefi ülkeyi iç savaşa yönlendirmesidir. Bugün ülkede bakın. Or şeye bakın. Dersim isyanı. Mut, ben Bitlis Mutkili. Bak Mutki isyanı.
Bakarak konuşuyorum.
Odur, budur, her şey açık, ne söylüyorum yani. Bugünkü C H P'nin ile H D P'nin birleşmesinin tek sebebi sisteme geriye dönüp Türkiye'de, yani nasıl diyeyim, Güneydoğu'yu C H P kendisini alacak, yani kendisi şey bölgesi, Batı İstanbul bölgelerini de kimdir? Meral Akşener'dir, onlar verir. O zaman ne olacak? İnsanlar birbirini vuracak. Amerikan güçleri nasıl Irak'a girdilerse, Irak'ın kadınlarına tecavüz edip Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ve şu anki Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'a mektup atıp buraya diyor bomba atın diyor, biz diyor Amerika'nın çocuklarını, eğer bir tane Kürdistan isteyen bir tane Kürt kardeşim varsa buyursun gitsin Kürdistan'ı kursa, Amerikan gelsin senin gözünün önüne bacana tecavüz etsin.
Tamam. Son soru efendim. Alt gelir grubu diyor ki AK Parti yol, köprü, baraj yaptı tamam ama bize aş, iş, ekmek lazım. Fabrika yapmadı, üretim yapmadı. Dolayısıyla biz yol, köprü, baraj yemeyeceğiz. Kim haklı, kim haksız?
Şimdi AK Parti'nin baraj yapması, şimdi ülkeye baktığında AK Parti'nin güzel icraatı. Bak ben Erdoğan'ı sevmem. Bak ben açık söylüyorum. Burada açık da söyleyeyim. Ben Erdoğan'ı sevmem. Ben bir devletçiyim. Bak açık söylüyorum. Benim soyum hepsi devletle birlikte ta ki Mutki aşiretine kadar, bu Abdülhamit dönemine kadar. Ben o aşiretin bir bireyiyim. Soyundan gelme bireyim. Yani baktığında iftira atmışlar, askerler şu bu. Şimdi baktığında gerçekler abi.
Milletin gözü para olmuş. Bu gözü para olan adam yarın namusunu da satar, vatanını da satar milleti.
Ama geçinmek için para lazım değil mi?
Ne yaparsan yap. Baba geçinmek için yapıyorsa o zaman birlik ve beraberlik olur. Gidip şurada eylem yapıp da camı kıramazsın.
Ya sen e, onu demiyorum.
Bugün fakirin yetimin hakkına giremez. Bu C H P de giremez, H D P. Bugün eylem yapıyorsan bir dur.
Şimdi bir dakika, ben şu an milletin camını kırsınlar mı dedim?
Ya barajı, yo ya barajdan bahsetmiyor musun?
Yani diyorum bak barajda bir dakika bak bak.
Ekonomiden bahsetmiyorsun, yemekten bahsetmiyorsun. Bugün birlik beraberlik olmazsa yanlış anlama.
Anladım.
Zamın en kralı da gelse umurumda olmaz.
Ben orada sana itiraz etmiyorum. Birlik beraber yok birlik bir, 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 bir sakın ha.
Yo ya ben tamam doğru da ben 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 onu söylüyorum.
Birlik beraberlik olmadan zaten hiçbir şey olmaz. O eyvallah.
<laughs> Zaten. E bu o zaman siz bu soruları yapmayın o zaman.
Onun dışında diyorum bir adamın kardeş. Bir adamın de,
Eğer bak bu soruları yapmayın abi. Siz bugün bu televizyona çıkıyorsunuz, bu soruları yapıyorsunuz ya. İnsanlar farklı. Daha demin ne diyor? Adam diyor ki iki kişi yan yana gelemiyor. Yok bizi ceza. Neye atıyorlar ya? Neye atıyorlar senin cezanı? Neden korkuyorsun ya? Sen bugün baba
bir kişinin bana fabrika kur çalışayım demesi yanlış mı?
ya şimdi fabrikanı kurça.
AK Parti yirmi yılda hangi fabrikayı kurdu? Bana bir söyle.
Şimdi abim sen hala fabrikalarda mı? Ya bu AK Parti ne yapmış? Alana ne yapmış ya? Şimdi o diyor ki bunu satmış.
Bak sen diyorsun ki ben Bitlis Mutkiliyim değil mi?
Baba sen şimdi burada ırkçılık da yapıyorsun. Bak burada ben siyasi ayrımcılığı yapmıyorum.
Ben yapmıyorum. Bak ben Malatyalıyım.
Ya Malatyalısın, bak burada ayrımcılık yapıyorsun.
Ben Malatyalıyım. Dinle.
Diyor AK Parti'yle niye söylüyorsun bunu hep AK Parti?
Bak. Ya sen bağırıyorsun. Bağırma. Bak anlat.
Ama AK Parti'yle ne alakalı söylüyorsun?
Ben yaptım. Ben yirmi yıldır iktidarım.
Evet.
Ben Malatya Sümerbank fabrikasını sattım, A V M oldu.
He.
Tekeli sattım, A V M oldu.
He.
Şeker fabrikasını sattım, bina oldu.
He. He.
Doğru bir şey mi?
E satmış ne olmuş?
Fabrika olması lazımdı.
Ya satmış, ya satmış ne olmuş yani?
Çalışsın. Tamam kardeş, teşekkür ederim.
Ya, ya satmış, dur bir şey söyleyeyim. Satmış ne olmuş yani? Şimdi olan şu.
Satarsa beş bin on bin kişi çalışıyordu, işsiz kaldılar.
He. Allah Allah.
Çocukları.
Niye kaldılar?
Yok fabrika yok.
İlla ona mı muhtaç oluyor?
Ne yapacağız?
Bugün iş var. Niye çalış?
Nerede var?
Var.
Nerede var?
Var, her yerde iş var.
Söyle nerede var mesela?
Ulan ben çalışmıyorum ya. Ben ben çalışmıyorum ama bana bir dünya iş var.
Niye çalışmıyor?
Bana bir dünya iş var. Ben çalışmıyorum. Burada kim diyorsa ben işsizim yalan atıyor.
Çalışmıyorlar.
Bugün diyor benim cebimde kuruş para yok diyor. Çıkıyorlar televizyonlara, yok diyor benim param yok, şuyum yok, bunum yok. Oğlum yalan atma lan, neyin paran yok? Sen şimdi bu röportajda ne kadar kazanıyorsun?
Çalışmıyorlar. Çalışmıyorlar.
Ya sen bu röportajda ne kadar kazanıyorsun?
Sen ne yapacaksın ne kadar kazananı?
Ya örneğin ne kadar kazanıyorsun?
on lira kazanıyorum.
on lira kazanıyorsun. Şimdi o diyor ki benim cebimde para yok. Senin telefonun lüks. Çek kendine videoyu, at sosyal medyaya, senin de cebine on lira girer. Doğru mu?
Çalışsın diyorsun.
Ya ya doğru mu?
Doğru değil.
Nasıl doğru değil? Niye sen baba sana para kazandırıyor. Doğru mu? Şimdi ben sana burada para kazandırdım. Doğru mu? Ya doğru.
Daha belli değil.
Ya, ya kazandırdım mı? Şimdi bunu şey yap. Kazandırdım mı sana para?
Daha izlenir bizim belli değil.
<laughs> Ya doğru mudur?
İzlenirse.
Ya örneğin diyelim. Örnek koyayım ya, kazandırdım.
Kardeş sen şu an Türkiye'de her şey güllük gülistanlık mı diyorsun? Sıkıntı yok mu diyorsun?
Şu an sıkıntı nedir biliyor musun? Sıkıntı. İnsanların birlik beraberlik olursa Türkiye şahlanır. Burada ne fakir Aç kalır ne zengin de daha. Hepsi eşit bir şekilde devam eder.
Kardeşim kazandığımızın değeri yok.
Ya ben onu demiyorum. Sen yanlış ya sen yanlış geliyorsun.
Değer yok. Şu anda ben yirmi bin de kazansam değeri yok.
Ha. Ben sen neyin değerinden bahsediyorsun?
Bak ben on bin alıyorum.
Ben ne ben ne diyorum?
Yok, geçinmiyorum.
Ben ne dedim?
Geçinmiyorum.
Ben ne dedim?
Bir yağ, bir yağ almış sekiz yüz, bir teneke yağ bir milyar para olmuş.
Ben ne? Ya ben sana daha demin ne dedim? Şimdi ne dediğimi biliyor musun?
E bilmiyorum da ama yani diyor hani çalış adam çalış çalışsa da çalışsa da geçinme derdi zor olmuş.
Ne dediğimi bilmeden kalkın. Sana bir şey söyle. Sen nerelisin? Sen nerelisin? Dur sen nerelisin? Yo ya sen nerelisin? Yo ya sen nerelisin?
Ben Erzurum, ben Erzurumluyum.
Önce nere? Erzurum'sun. Ben de Bitlis'im. Doğru mu?
Evet, tamam.
Şimdi, şimdi sana bir şey söyleyeceğim ama adam akıllı duracak.
Tamam.
Şimdi diyorsun bu zam, şu zam, bu zam olmuş gidiyor. Sen diyorsun on bin lira maaşım var geçinemiyorum. Doğru mu? Evet. Para para etmiyor. Şimdi sen bunlara bakarsan, baktın, gittin yanlış hatayla birine oyunu verdin.
Seni çağır bak, döner kesilecek herhalde.
Evet. Doğru mu? Ne için bu adam diyorsun ekonomiyi güçlendiriyor. Bir saniye dur ama beni beni dinlemedin baba.
Zaten, zaten yıllardır, yıllardır, yıllardır yanlış yapıyoruz.
Şimdi beni dinlemedin.
Yıllardır yanlış yapıyoruz.
Ben burada açık sözüm.
Seni çağırıyorlar ha. Döner, döner kesilecek.
Bak yalan konuşma.
Döner kesilecek.
Yo işi diyor mı şimdi?
Merhaba efendim.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbul times nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.